Şimdi 8. evdeki bir dolunaydan bahsettiğimiz zaman en önemli bahsedeceğimiz şeyler ortak kaynaklar, maddi kazanımlar, miraslar, krediler, daha çok böyle hani finansal alanlar diyebiliriz.
Hı hı.
Bunları daha çok ön plana çıkaracak, bunlarla ilgili bir takım farkındalıklar yaratacak. Bunların içerisinde hani bireysel anlamda mirastı, işte nafakaydı, bu tarz şeyleri de yine ekleyebiliriz. Tabii terazi dediğimiz zaman ilişkiler de zaten aklımızda mutlaka olması gerekiyor. Dolayısıyla aslında 8. ev biraz böyle güç mücadelelerini de anlatır.
Hı.
8. ev evet biraz böyle nasıl deriz? Hani ölümün evi deriz ama bu dönüşüm ölüm değil, yani fiziki ölüm değil de hani ruhani anlamda bir şeyin bitişinin kökten biterek yeni bir şeyin başlangıcını diyebiliriz.
Hı hı. Survivor evi gibi diyebiliriz aslında.
<laughs> Dolayısıyla burada ne olacak?
<laughs>
Aslında ilişkilerde çok fazla bir güç mücadelesiyle birlikte dönüşümler yaşanacak. Yani bu dönüşümler ne olabilir?
Hı.
İşte ilişkilerde, problemli ilişkilerde sonlanmalar.
Hı.
Ya da ne olabilir? İşte evliliğe gidecek olan adımları da anlatabiliriz bu dolunayla birlikte. Zaten işte Venüs'ün S pozisyonu problemli olduğu için burada ilişkilerde yine problemi de aslında birazcık anlatıyor. Hani bu köklü dönüşümde zaten kişilerin bu değer yargılarıyla ilgili vereceği kararlar çok önemli olacak.
Hı.
Yani S, çünkü biz şey diyoruz ya hani benim dediğim olsun.
Hı hı.
Çünkü S'ler gerçi düze dönüyor. Hani Venüs çok şükür o retro hareketini bitirip düze döndüğü için düzdeki S hani en azından retroya başladığındaki S kadar sıkıntılı değil. Bu artık bir şeylerin yoluna girmesi gerektiğini de anlatabilir bize.
Hı. Evet.
Yine ilişkilerde adaleti söyleyebiliriz. Yani çünkü yine terazi adalet temalarını da ifade ettiği için bu eşitlik olabilir.
Hı hı.
Yine diplomatik çözümler olabilir.
Hı.
Bunları da söyleyebiliriz. İlişkide zaten söyledik, yani dengeli ilişkiler çok önemli burada. Bir de şey diyebiliriz mesela, hani adil paylaşım, yine ilişkilerde de adil paylaşımlardan bahsedebiliriz. Maddi sorumluluklardan yine bahsedebiliriz. Belki yine gizli kalmış meselelerin açığa çıkmasından bahsedebiliriz.